Engelli maaşı, bakım maaşı ve muhtaçlık maaşına kredi veren bankalar hangileri ve ne kadar kredi veriyorlar? Yılbaşı yaklaşırken engelli dostlarımızın en çok merak ettiği konuların başında geliyor kredi çekimi. Engelli aylığı düzenli sağlanan sosyal destek ödemeleri kapsamında yer alır. Bankalar ise düzenli geliri olan vatandaşlara gelirleri oranında kredi sağlarlar. Peki engelli aylığına kredi çekilebilir mi? Engelli aylığıyla kredi kullanımı yapmak isteyen kişilerin kredi başvurusu yapması için belli başlı şartlara uyum sağlaması gerekmektedir. Bankaların zorunlu olarak talep ettikleri koşulların başında yaş şartı gelir. Engelli maaşı ile kredi çekecek olan vatandaşların 18 yaşından büyük olması temel koşuldur. Ayrıca 75 yaş ve üzerinde olan vatandaşlar için kredi başvuruları kabul edilmiyor. Bunu bilmenizde de fayda var. Bunun dışında bankaların kredi onayı için aradıkları diğer şart akıl sağlığının yerinde olmasıdır. Başvuruda bulunacak olan vatandaşların en az %40 ve üzeri engelli olduğunu gösteren güncel engelli raporunun bulunması gerekir. Engelli maaşında herhangi bir bloke, kesinti olmaması da diğer başvuru şartı olarak öne çıkar. Kişilerin bankalar kapsamında hazırlanan kara listede yer almaması ve kişilerin kredi sicilinin temiz olması şarttır ayrıca. Engelli vatandaşın üzerinde haciz işlemi, takipli dosya olması da kredi onayı için red sebebidir. Hangi bankalardan kredi kullanılabilir? PTT, Albaraka Türk Bankası, Denizbank, Vakıfbank, Ziraat Bankası, Akbank, Şekerbank, Garanti, Halkbank, Türkiye İş Bankası engelli maaşı üzerinde kredi veren bankalardır. Bunlar arasında da Ziraat Bankası, Vakıflar Bankası ve Halkbank'ın yanı sıra PTT de en kolay şekilde kredi veren yerler. Diyelim ki kredi notunuz az riskli kategorisinde bile olsa düzenli gelir aldığınız için bu bankalar risk alıp size kredi çıkarabiliyorken özel bankaların çoğu bu riske yanaşmıyorlar. Peki engelli bireyler ve bakım maaşı alan kişiler ne kadar kredi çekebilirler? Az önce saydığımız koşulları sağlayan engelli ve bakım aylığı alan kişiler maaşlarının 10 katına kadar kredi çekebiliyorlar. Ancak bu her engelliye 2022 maaşı alana kredi verildiği anlamına gelmez. Bu bankanın inisiyatifindedir. Vakıflar muhtaçlık maaşına en kolay kredi veren bankada maaşın çekildiği Vakıfbank'tır. Ayrıca Vakıfbank'tan muhtaçlık maaşı çekenlere kredi kartı da verilmektedir. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.